Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video serisine hoş geldiniz. Bu video serisinde TypeScript konusuna değineceğim. Şimdi TypeScript e, sektörde çok geniş bir e, yetkin, yetkinliği var. Yani sektörde çok kullanılıyor. Ben özel projelerimde bile kullanıyorum. E, oldukça faydalı olduğunu düşünüyorum. E, ilk başta anlaması, belki kullanması zor gelse de kullandıktan sonra kolay kolay bırakmayacağınızı düşünüyorum. E, çok derin detaylara girmeden ve sizi bunaltmadan işinize yarayabilecek, e, basic seviyede kullanmanızı sağlayabilecek bilgiler vermeye çalışacağım. Yine her zaman olduğu gibi genelde kullandığım kaynakların açık kaynak olmasına çok dikkat ediyorum. Yani bu siteye üzerine gelip siz de anlamadığınız yeri tekrar okuyup e, anlayasınız diye bir site üzerinden anlatacağım yine. Güzel bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Burada ilk önce TypeScript ile alakalı işte nedir TypeScript demiş. Şimdi TypeScript e, burada işte superset of JavaScript diyor. Yani aslında farklı bir şey değil JavaScript'ten ama sadece JavaScript'te olmayan type notation kısmı e, TypeScript'te var. Biz tabi browser'lar JavaScript kodlarını anladığı için öyle söyleyelim. TypeScript yazdığımız zaman TypeScript compile oluyor JavaScript'te, öyle şey yapıyor. Diğer bir fark da TypeScript dosyaların uzantısı TypeScript, T S, JavaScript dosyaların uzantısı JavaScript. Şimdi e, aslında çok benziyorlar birbirlerine. Zaten yazdığımız zaman anlayacaksınız. Sadece dediğim gibi tip e, şeyi var. Zaten JavaScript'te getirilen en büyük eleştirilerden biri de aslında tiplerin böyle flexible olması. Yani JavaScript'te mesela let my name eşittir işte Kod-Man dersem mesela sonradan my name'e beş atayabiliyorum JavaScript'te ama TypeScript'e atadığım zaman bu bağıracak. Bunu zaten konuşacağız. Şimdi TypeScript'teki bu kolaylık aslında bir sürü şuradaki demin yanan kırmızı olay bize bir sürü hatanın e, ön e, aslında alarmı. Bir sürü hatayı bize önceden gösteriyor. Daha kodu yazarken biz karşılaşabileceğimiz hataları görebiliyor ve önlüyoruz. Bu çok güzel bir özellik. Şimdi Type JavaScript'te olan bu tip dönü bu tip şeyleri, yani şu an ben buraya bir string atarken buraya bir numara atayabiliyorum JavaScript'te. Bu iyi bir şey değil. TypeScript buna güzel bir çözüm buluyor. Bununla alakalı da konuşalım. Dediğim gibi TypeScript JavaScript'i böyle bir kapsıyor aslında. Bunu böyle düşünebiliriz. Neden TypeScript konusunu bence kullandığımız zaman özellikle, yani demek şu bile neden TypeScript özelliğinin bir faydası aslında. Neden TypeScript dersek bu bile tek başına bir cevap aslında. Ama ileride kullandıkça evet bu da çok güzel bir faydası diyeceğiz.
E şöyle bir bakıyorum. Tabii çoğu şey bilgileri tabii ki direkt aktarmayacağım. Önemli olanları söyleyeceğim. Mesela şöyle bir örnek var. Ya bu örnekte e, şu an tam burada e, karşılığını yazamayacağım ama genelde e, bir formda arkadaşlar, formda işte sallıyorum yaş hesabı yapan bir formda eğer kullanıcıya yaşını gir falan dediğiniz yerde o girdiğiniz değerler aslında numara giriyorsun ama string oluyor. Mesela işte burada mesela şunu diyor. İki tane rakam var, bunu topluyor. Böyle bir JavaScript fonksiyonu. Şimdi siz buraya on ile yirmi girseniz ve bu hani input'tan gelse, çünkü elinizde on yirmi girseniz şu şekilde diyorum. Gelip buraya. Şimdi burada gördüğünüz gibi TypeScript bağırıyor. Diyor ki bunların tipi ne? Şimdi ben bunlara şöyle hani ilk başta string diyeceğim. Çünkü neyi kastediyorum bir onu anlatacağım. Çünkü ilk başlarda e, normal JavaScript'te eğer input'tan bir değer alıyorsanız o input'taki değeri e, string aldığı için arkadaşlar e, bazı beklenmedik sonuçlara sebep oluyor. Mesela burada add diye fonksiyonu bir çağırayım. Diyelim ki hani string vereceğim. X olsun on, Y işte Y pardon burada olsun yirmi. Şimdi buradaki sonucun ne olacağını görmek istiyorsak gelin bunları bir console log'da yazdıralım. Console nokta log, bunu bu şekilde yazdığım zaman şimdi bin yirmi yazdırdı. Aynen burada söylediği fonksiyon bu sonuç aslında. Yani tamam, buraya direkt string değil numara vermek, işte numara tipinde vermek lazım ama şu an TypeScript bağıracak. Ama bunu JavaScript'te yaptığınızda bağırmayacağı için siz böyle aslında otuz beklerken birden e, bin yirmi rakamıyla karşılaşacaksınız. Bu basit bir örnek ama yani e, TypeScript'in ne imkan sunduğunu açıklamak açısından da güzel bir örnek. Mesela ben bunlara numara tipi diyeceğim. Tabii bu fonksiyonlar ile ilgili geniş bir zamanda konuşacağız ve hata gidecek ve doğru cevabın otuz olduğunu göreceğim burada. Yani TypeScript bir sürü özellik katıyor özellikle e, JavaScript'in popüler olmasına. Şimdi burada tabii setup falan diye bahsediyor. Setup'tan bahsetmeyeceğim. Zaten e, mesela Create React App diye mesela biz React App ya da hani ben React üzerinden anlatmak istiyorum. React App üzerinden bir proje yüklerseniz mesela şöyle template'te mesela şu işte N P X Create React App projenizin adı ve dash dash template TypeScript dediğiniz zaman zaten otomatik olarak setup olacak. O yüzden bu setup olaylarına girmek istemiyorum.
Ve şurada e, ben incelediğim kadarıyla söyleyeyim. İşte TypeScript types'lar var. Şimdi types'lar şöyle e, bahsedebilirim. Yani aslında JavaScript'in bir üst seviyesi olduğu için JavaScript'te geçerli bütün tipler burada da geçerli. Burada özet olarak ondan bahsediyor. Mesela hello bir string. Hello'nun length, yani string'de var olan özellik nedir? Length, yani var olan özelliklerden biri length'tir. Burada işte beş olduğundan bahsediyor. İşte özel uzunluğunun doğru. İşte veya işte e, büyük harflere çevirme fonksiyonundan bahsediyor. Bu string'in özelliği. Eğer hello'ya map yazmaya çalışırsanız o JavaScript'te array'in metodudur. E, hata alacaksınız. Mesela gelin deneyelim. Bakın şu an burada gördüğünüz gibi hello to uppercase yazdığımız zaman e, burada büyük harfi yapıyor. Mesela e, bir map yazmaya çalıştığımız zaman map'in bir e, yani type'ında, yani hello'nun tipinde böyle bir metodun olmadığından bahsediyor. E, çünkü hatta biraz kapatalım tam. Çünkü e, map array metotlarına e, ait bir şeyken bir string metodu şey yapıyor. Zaten ben buna nokta koyduğum zaman arkadaşlar bakın neredeyse bütün string metotları burada zaten çıkıyor. TypeScript'in autocomplete özelliğinden. Tiplerden bahsediyor tabii ki, aynı string e, numara, boolean, null, undefined'dan bahsediyor. Biz bu konulara zaten geleceğiz arkadaşlar. Ben direkt şu kısmı atlamak istiyorum. Hepsini şey yapmadığım için TypeScript annotations'tan e, bahsedeceğim. Tabii giriş videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videoda buradan itibaren devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.